Ya kardeşim gerekirse bütün sülalenin ifadesini alacaksın. Savcının talimatı öyle. İtiraz yok. Devam. Allah Allah. Kardeşim hoş geldin.
Pars'tan ya da mahkemeden çıktı mı talimat?
Maalesef.
Nasıl çıkmadı ya? Ya Eren böyle saçma bir şey olabilir mi? Bir insanın hayatı söz konusu burada. Herkes bunun sorumluluğunu bilerek hareket etmek zorunda.
Ya abi ne yapayım? Emir demiri keser. Yapacak bir şey yok ki.
Resmen adaletin geciktirilmesi bu. Ya o çekirdeği bulursak eğer, o da Niyazi'nin silahıyla eşleşirse Ceylin aklanır. Bizim karanlık çökmeden şu çekirdeği bulmamız lazım. Ceylin nezarethanede şu an.
Oha yine niye ya?
Çok pis kumpasa geldi. Pars da sağ olsun döndü sırtını kendi hesabının peşinde. Yekta da şimdi yıkıyordur ortalığı tutuklama kararı çıksın diye.
Her şey ortada efendim. Sizin atadığınız bilirkişiye saldırmış. Burnunu kırmış resmen adam hastanede. Sonra da ben yapmadım diye yalan söylüyor. Adamcağıza hakaretler etmiş. Sen satılmışsın demiş. Bana da sözlü saldırıda bulundu az önce. Hayır sen öfkesiz olduğunu göstermeye gel, adam döv. <laughs> Akıl alır gibi değil. Gerçekten artık şu kadına bir dur demenizi rica edeceğim. Ceylin Erguvan saldırgan, zıvanadan çıkmış biridir. Allah aşkına tutuklayın şunu.
Bitti mi Yekta Bey?
Aslında <laughs> daha var ama siz en doğru kararı vereceksinizdir.
Şimdi siz gidin bir dilekçe verin. Bana da bir müsaade verin. Arkadaşlarla istişarede bulunayım.
Hay hay efendim.
Tutuklu yargılama kararı verecek. İkna oldu bence. Adli tıp raporunu bekleyebilir ama. En fazla yarın sabaha kalır.
Göreceğiz.
Başlarım böyle işin ızdırabına.
Ilgaz, kurban olayım sakin abi.
Ya Pars'ın keyfini bekliyoruz burada, görmüyor musun Eren? Tutturmuş bir intikam diye. Sen benim kardeşimin canını yaktın, ben de senin canını okuyacağım diyor. Anlamıyor musun?
Canım abim anlıyorum, anlamasına da elden ne gelir? Zaten açığını kollayan bir Yekta vardı, şimdi onu çarp ikiyle. Azıcık sakin kalsak ya.
Bunların keyfini bekledikçe zaman kaybediyoruz Eren. Ceylin cezaevine bir adım daha yaklaşıyor. İzin vermeyeceğim, ben Şile'ye gidiyorum.
Ilgaz. Ilgaz gözünü seveyim Ilgaz. Ilgaz. Abi. Ya kurban olayım olmaz öyle bir başına Ilgaz ya. Ben de geleyim de bari ben tutanak altına falan alayım ya.
Eren.
Amirim.
Nereye?
Benim bir işim vardı da amirim şahsi, onu halledip gelecektim hemen amirim.
Lazımsın. Odama geç, çalışacağız.
Olay yerine gidiyorduk.
Talimat verildi mi? İzin çıktı mı?
Hava kararmadan üçüncü çekirdeği bulmamız lazım baba. İfadeyi aldın sen de biliyorsun. Görüntüyü de buldum, mahkemeye de sundum. Bir kağıt ya, bir kağıt. Ama inisiyatif kullanabilirsiniz. Duruşmaya yetiştirirsek her şey...
Hiç kimse bir yere gitmiyor. Sen de. Bıktım ulan kurtulmayan burunlarınızdan.
Baba.
Baba ne?
Burası babanın çiftliği değil. Kanun var, nizam var. İzin verirse bile biz gideriz, sen değil. Yürü sen de odama.